Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Ee, bugün yeni bir başlangıç yapıyoruz. Ee, yeni bir e, seri değil, nasıl desem, e, abi yani efsane seriydi. Yani kanalımın ilk videolarından birisi olan e, seriydi. İlk serim ve ilk videolarımdan birisi olan e, Hexxit. E, bu arada <laughs> bazıları dalga geçebilir. Hey, normal olarak Hexxit mi e, tam olarak söyleyemiyorum. Bu yüzden Hexxit diyorum yani. Bazıları yorumlara Hexxit falan yazıyor. E, söyleyemediğimden oha kartal uçuyor. E, gerçekten biliyorsunuz ki ben survival sevmeyen biriyim. Hep böyle mesela e, tek kite başladım, bilmem ne yaptım. Kuyu var bu arada orada, onu merak ettim. Bu arada şurada da bir gemi gördüm, oraya gideceğiz de. E, şuraları falan inceleyelim, ben de o arada bir konuşayım. Normalde ben e, oynamam yani, sevmem, e, sıkılırım ama e, size şunu söylüyorum, ciddi anlamda e, gerçekten bayağı güzel tuzak yapmışlar. E, yani bayağı bayağı güzel, tepemizi yıkılacak burası ama ben yine de riske girip aşağıya iniyorum. E, evet, gerçekten bayağı güzel. Bunu nasıl kıracağız ayıptır sorması. Bu altınları falan kırdığımızda bir e, şartel gibi bir şey var galiba. Basınç plakası gibi bir şey var galiba. E, çünkü şeyden anladım. Bir, e, bir dakika. Şuradan bir çıkamıyoruz. Şöyle nasıl çıkacağız artık buraya? Şöyle yapacağız en kötü. Abi yanlış koyduk. Çok çok yanlış koyduk da. Abi çok kötü, dur. Şu en alttakini alalım. Hop şuradan. Abi yapma yapma yapma. Ay, tamam. Ee, ben normalde biliyorsunuz ki oynamam yani. Hep başladıklarımın çoğunu e, yarıda bıraktım. Bu yüzden arkadaşlar e, Hexxit'e başladım. E, ve yani nasıl desem sizler abi ya gözünü sevdiğimin ya. Yeminle buradan çıkması ayrı bir olay. Şunu kıracağız. Ya da al, alalım şunu. Ana birisi var galiba. He be, benim şeyden çıkıyormuş lan, korktum ha, yemin ediyorum korktum. Bayağı iyiyiz ya. Gerçekten. Dur şöyle yapalım. He tamam, hele şükür be, aman git. Hoştu. Şunu da kır anasını satayım, burası komple yok olsun. Aa yok. Bunları kıralım. Aynen böyle olacaktı. Ve orada yok olacaktık. Neyse. Ee, yani eğer ben başladıysam buna diye düşünüyorum. Bir iki sezon daha gider bu. Ee, ve gerçekten de arkadaşlar çok güzel, çok güzel bir, e, Aman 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 aman, yaklaşma, yaklaşma oraya. Ee, çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Mesela bazıları Tekkit'i sevebilir, bazıları Hexxit'i sevmeyebilir ama size tek diyeceğim şu arkadaşlar. Ee, ciddi söylüyorum sizlere. Ee, size bu seriyi sevdireceğim yani. Çünkü ben, e, bilmem neler bilmem neleri falan pek iyi bilmediğimden dolayı, e, yani bu seri eğlenceli geçecek. Tamamen doğal geçecek yani. Nasıl desem, e, doğaldan kastım mesela, e, doğal tepkiler vereceğim. Çünkü ben Survival'da tek başıma bir Survival oynarken ciddi anlamda çok korkan biriyim yani. yedi yirmi dört panik içerisindeyim. E, bilmiyorum yani, yalnız gibi bir şey hissediyorum, bilmem ne oluyor. Bu yüzden arkadaşlar, e, bu seride bu sıkıntıları çekeceğiz. E, ve umarım sizin de desteklerinizle beraber, e, bu seriyi, e, nasıl desem, sizin de desteklerinizle beraber bu seriyi tamamlayacağız arkadaşlar. iki sezonluktan sonra. Bu arada korsanlar falan var. Bizim bir ağaç kesmemiz lazım. Şuraya gidip daha sonrasında korsanları öldürmemiz lazım da. E, korsanlar hatırladığım, bu ne lan? Korsanlar hatırladığım kadarıyla, e, yani bir dakika. Video ayarları kolaydı değil mi? Tamam. Ee, ilk iki bölüm falan kolay olur büyük ihtimalle. Daha sonra normal alırız. Birkaç bölüm sonra da zor alırız. Abi zombi babayı geleceksin dışarı. Ha gel de öl. Gel de öl. Yanarsın böyle, geber. Bu nasıl bir ağaçtır? Gözünü seveyim ya. Kıralım abi, bir üç blok yeterli. Ee, şöyle. Oha. Oduna gel. Aman aman aman, değişik değişik abi, ben böyle bir çok sokuşmalı bir şey bu ya. Ciddi söylüyorum abi, çok değişik değişik olaylar dönüyor bunlarda. Ben yani böyle teleportlar falan hatırlıyorum da. Yani ciddi söylüyorum sizlere, değişik değişik olaylar. Yemin ediyorum tam e, kopmalık. Bu yüzden arkadaşlar, e, yani ön yargıyla şey yapmayın, direktmen yaklaşın. İlk serimiz olduğundan dolayı da desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şu anda like attığınızı hissediyorum. Şu anda korsan gemisine yaklaşıyorum. Alttan kazacağım. Şu anda like atıyorsunuz. Ee, ben şu anda odun kırıyorum işsiz gibi. Siz beklemeyin, direkt ben e, like'larınızı gömün. Sonra evet, kırdım şu anda. Şunu da kıralım. Ee, içeri girelim daha sonrasında. Ee, ben aslında bir kere daha Hexxit çektim bundan önce bir bölüm. Ee, fakat e, nasıl desem olmadı. Olmadı abi. Nasıl olmadı? Aa, chest açtık, yemin ediyorum açtım. Aa, bak yaptık. Bak yaptık. Buradan nasıl çıkacağız? Dur.
Helper'cı o, helper'cı can basan. Bu ne lan? Bu şalter mi ne anlamadım ki. Değişik değişik olay yemin ediyorum. Bak bu shelter'cı beyler, vurmuyor bu. Vurmuyor bu. Vuruyor musun sen? Vuruyor musun sen? Babaya vuruyorsun. Sen sadece can basarsın. Sen bir sürtüksün. Sana blokitle vururum dur. Sen kalacaksın orada da. Biz şu aşağıya bir inelim. Ana değişik değişik olaylar yemin ediyorum, hapishane hapishane. Bir de ben Hexxit en son bir sene oldu yani oynayalı arkadaşlar. Hop. Ee, yani bu yüzden hiçbir şey bilmiyorum. Sadece yani ortamları hafif hafif hatırlıyorum. Ee, tek kılıç olarak falan hatırladığım tek şey, e, bizim bir kazma yapmamız gerekti şu anda. Kılıç olarak falan hatırladığım tek şey e, teleport açandı galiba. E, böyle koyuyordun, teleport falan açıyordun böyle falan filan. Bu arada bütün odunlar kırılacak zannettim ama kırılmaması iyi çünkü büyük gemilerde falan bunu böyle kırarsak oyun çökebilir adeta. Eee Abi biz aslında bir dakika çubuk yapacaktık. Ee, şöyle şöyle e, bir dakika, bununla kazma yapabiliyor muyuz abi? Değişik bir şeye benziyor yemin ediyorum. Yapamıyoruz. Bir dakika, U yapalım. Ne yapabiliyoruz bununla? Ee, buna bir U yapalım. Bunu yapabiliyoruz. Bayağı zekice. Bayağı zekiyim bu konuda. Dur. Ee, bunu şöyle yap abi. İşte bu be. Yemin ediyorum var ya, asil kılıcı, asil asil. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Şunları da at gitsin anasını satayım. Ya bu garibim de yavaş, ay yavaş yavaş orada yürüyor. Anasını satayım. Şu kitabı da ilk oyunda atmışım ama e, al anası ye onu. Ye, vurursan öldürürüm seni. Hoş, vuramıyor tabi, biliyor musun? Elinde helper sopası almış şey gerizekalı. E, kendi bir bok zannediyor. Gerizekalı. Öl lan. Ana valla valla ava atıyor. Şu zom şeyler falan gitsin de. Şimdi ben bunu kırdığımda ne oluyor biliyor musunuz? Yukarıdan sular düşmeye başlıyor. Bayağı zekiyim. Ee, şunu bir kıralım. Abi lan. Sen nasıl doğdun? Sen nasıl doğdun? Burada değişik değişik olaylar daha var. Altı biz altımızı bir kıralım. Aa bak gördünüz mü? He su, evet gördük, suyu gördük. Başka bir şey var mı? Hızlı da koşamıyorum bu arada. Aa burada chest mesi olun yok mu lan chest? Aa böyle gemi mi olur lan? Kırıyorum lan burayı. Al kırdım anasını satayım. Kaçıyorum da. Vallahi kaçıyorum. Oğlum burada kocaman yerde chest mi yok lan? Ana. Aa buradan tamam. Ya buradan düşüyormuş bu. Ama chest yok işte. Chest yok. Maalesef ki chest yok. Bakıyoruz bir gizem mizem var mı diye acaba, şifre mifre. Ama hiçbir bokum yok. Ee, ne yapalım? Ee, şu gemiye binelim, bir karaya ulaşalım. Adam akıllı. Aman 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 aman. Heh. Karaya gidelim. Bizim helper'cı eleman kaçtı galiba. Gel buraya abi, sen öl, öl lan. Belki sana item düşer valla. Öl lan.
Aa vallahi öldü. Baş geldi. Başım baş. Dur la, ben bundan nasıl ineceğim he? Yeminle inemiyorum ha. Bu arada açlıktan gebereceğiz, haberimiz yok yeminle. Bakalım yemeğimiz var mı? Yayımız var. Ee, çürük et var. Bayağı güzel. Hemen ondan yiyelim. Sonra yolumuza hızlı bir şekilde devam edelim. Baya baya hızlı, baya baya hızlı koşuyoruz. Şöyle gidelim, şunlardan cam man çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Önceki videoda bir şey demişim. <laughs> Girişte hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft Hunger Games oynuyoruz ee, demişim ve e, cidden e, bir de yani e, bir, bir de birkaç yerde ses kayması vardı. Video uzun olunca ses kayması oluyor. O video için on e, saat falan uğraştım. on saate falan yakın yani renderlarla falan beraber. Bu arada sniper'cılığım koşturacağım ve Ahmet K. Ahmet K. Ahmet K. Ahmet K. Babayı Ahmet K. Bir tane ok bile tutmadı, anasını satayım. Ali Lok gibi gidiyor yemin ediyorum. Oh. Bu ne lan? He, hatırlıyorum lan. Ananı satayım. Anasını sattım ananı, kuşu seni, böceği seni. Ananı satayım. Açlıktan ölüyoruz. Abi akşam oluyor. Akşam oluyor. Dur dur, time set. Arkadaşlar yani daha yeni başladığımız için böyle bir şey yapıyorum. Kusura bakmayın. Ee, yeminle çokobolar var orada. Çokoboydu sanırsam ismi. Chicago muydu? Chicago, Chicago muydu? Abuk subuk bir şey de yemin ediyorum. Bir dakika, şunlardan bir şeyler alıyorduk. Bunları yiyebiliyor muyduk? Bunları yiyebiliyoruz devam ne olur. Aa, yiyoruz. Aa. Yeminle jet, jet ski gibi yiyor yemin ediyorum ha. Vuhihu, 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 vuhihu. Bunları alalım abi. Aa, alınıyormuş tamam, bunları yetiştireceğiz çünkü. Al abi, al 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 al. Vuhihu, vuhihu, vuhihu. Ben şimdi D J yapacağım beyler. Nasıl D J yapacağım derseniz göreceksiniz birazdan. Ee, şimdi şunu bir yiyelim. Heh. Bunun tüyünü de alalım. Bunun tüyü değerli meğerlidir ama şimdi sıkıntı olmasın. Bir de bu ne abi, ayıptır sorması. Oha. Aa, Illuminati'yi bulduk beyler. Neyse dur. D J yapayım, ondan sonra oraya gidelim. Ama ilk önce Cameline Safiline dur dur. Şey yapalım, bir yatak yapalım buraya. Ee, ölürsek mi ölürsek burada doğalım. Bir de chest yapalım. Baba, oh, vay ho, vay ho, vay ho, Chicago. Baş. Dur şunları koy abi hepsini. Şu kitabı, çubuğumu, bu hepsini koy. Koy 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 koy. Bunu da koy, bunu da koy. Ee, tamam, D J yapıyoruz. Hazır mısınız beyler? Bir dakika, sadece şey deneyeceğim. Bundan et çıkıyor mu?
Et çıkıyor mu la? Et çıkıyor mu? Çıkmıyor be. Yapma ya. Boşuna öldürdük la. Bak şimdi D J. D J Ahmet K. Dın dın vaheyo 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 dın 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 vaheyo vaheyo. Neyse. Abi ben şu vaheyo vaheyo falan diyor ya, yemin ediyorum bayılıyorum o sese. İçim gidiyor. O her vaheyo deyişinde artık ne diyorsa ben söyleyemiyorum belki de. İçim gidiyor, yemin ediyorum. Çok tatlı sesi var. Ama birazdan zikecekler bizi beyler. Zikecekler. Şurayı bir özel bir kaçış alanı hazırlayalım. Çünkü birazdan zikiş var. Tamam. Şunu da kır. Tamam. Ölmeye gidiyoruz şu anda. Adım gibi biliyorum. Bir dakika, video ayarları parlak deme lan bu. Heh. Ana beyler. Aa, zombi sesi duydum bile, al işte ya, lanet olasıca. <gasps> Aman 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 aman. Aman. Kort, ananı satayım, ananı satayım. Oh, korktum. Aa. Abi yemin ediyorum korktum. Yemin ediyorum çok fena korktum. Abi. Abi o chest neydi öyle ya? Onu açmaya çalıştık ya. Canavar chest. Hiç aklıma da gelmedi. Bilmiyordum çünkü tam öyle bir şey olacağını. Evimizde de doğamıyoruz. Abi emin misin, evimizde doğamıyoruz şu anda. Abi sen ciddi misin? Açlığımız da var. Neredeydi o? Şurada mıydı? Şuradaydı ha, şurada. Şöyle. Şöyle. Aynen tam böyle gideceğiz. Of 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 of. Yemin ediyorum, yemin ediyorum bu ne ya? Patlayın lan. Patlayın anasını sattım onu. Oraya yatak yaptık bir de o kadar ha. Uyumadık ki yatakta doğalım. Kafa işte, bizdeki kafa o kadar. Burası mıydı abi? Aynen burasıydı. Aynen acı burasıydı. Yemin ediyorum bu ne, gözünü sevdiğimin Chicago'su Mikago'su ile uğraşırken dikkatimiz dağıldı. Bu kılıcı da bir bok yapamayız, onu söyleyeyim. Birazdan açlığımız da bitecek. İtemlerimi çalıp gideceğim. Çalıp alıp gideceğim, alıp gideceğim, alıp gideceğim. Öl artık, öl artık, öl artık. Aa, öldürdüm. Vallahi öldürdüm, vallahi öldürdüm, vallahi öldürdüm. Git, git Creeper, git, git, git. Git, hoş. Aa bak bu canlı beyler, canlı bakın. Bak solda bir iki. Geber anasını satımın içesi seni. Aa. İçinden canavar çıkarttı lan. Amına kodumun. Aa bir dakika, burada ne yazıyor? İsmim mi yazıyor? Abi ismim yazıyor.
Bakacağım, bak bu canavar chest mi? Değil, bak bu, bu, bu canavar chest değil bunlar. Anla, anladım artık. Üstüne gelince bir şey çıkmazsa canavar chest. Aha ben bu C D dinlerim ha. Yeminle dinlerim, özel e, Illuminati e, müziği o. Aa. Aa, hayalet dansçı. Hayalet dansçı ne alaka lan? Hayalet adam. Bu, bu ne lan? Aha abi keskinlik kaç lan? beş. Keskinlik beş. beş, beş. Oha koruma dört. Yemin ediyorum oyunun en güçlüsü olmaya çok yakınız. Beyler daha ilk bölümde böyle actionlar yapıyorsak biz yemin ediyorum var ya biz oyunun dibine vuracağız beyler. Size o kadar söyleyeyim. Bir, var ya A olmasa var ya ben bunları bir bokum yapamam. Adamlar hasar işlemiyor. Adam, ah kılıcım kırıldı yemin ediyorum kazmalarım lan sizi. Şerefsiz. Şerefsiz. Şerefsiz, bir bir vuruyorum adamı. iki iki vuruyorum anasını satayım. iki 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 iki. A takıldık. Aa bak chest'e bak nasıl kıpırdıyor. Bakayım yanına geleyim, bir şey yapacak mı? Aa ikisi de canavar. Hii! Anam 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 anam. Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Abi ölüyoruz. Yemek. Bir giy şunu bir. Abi sen ciddi misin? İtemlerimizi. İkisi de minik bunlar. Anasını sattım pis leşleri. Hii! Öl öl öl. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi ne olur kaç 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 kaç. A takılacak o. A takılacak o. Hadi abi görüşürüz. İyi günler, iyi günler. Hoşça kalın. Tamam. Süper. Abi itemlara gel. Itemlara gel. Benim büyü masası falan yapmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Abi gaza geldim şu anda, yemin ediyorum çok sevindim lan. Yemin ediyorum çok sevindim. Dur. Abi çok gerildim, yemin ediyorum çok çok gerildim ya. Abi şurada bir şeyler var, onu oraya da kazacağım. Oraya da kazacağım. Nerede kazma? Çok gaza geldim şu anda. on bir demirimiz falan var ama yemeğimiz, bir dakika, ekmek yapabiliriz. Bir ekmek yapalım. Oh yemin ediyorum rahatladı. Bu ne lan? Bir U yapalım şunları, bilmiyoruz çünkü, öğrenelim. Bir boka işe yaramıyormuş. Bakalım bir şey oluyor mu? Olmuyor. Şu ne işe yarıyor? He. Çokoba zırhı yapabiliyoruz. Ok da yapabiliyoruz. Ee, demirle tam olarak neler yapabiliyoruz? Baya baya çok şey yapabiliyoruz. Bu ne abi? Bu ne?
Bununla e, göt silme bezi yapabiliyoruz. E, başka Emerald Shard bir boka yaramıyor diye biliyorum. Bununla X P X P kazanıyorduk galiba. Tamam abi, şu anlık iyiyiz. Şu anda ben bir kazma yapmam lazım sadece. Şöyle. Tamamdır, aman abi. Korkutma beni. Şunları koyalım. Göt silme bezi işimize yarar mı? Bence yarar. Şunu at. Şu kitabı atmıştım. İlk bölüm e, bayağı bir şey gelmişti. O işe yarıyor falan. E, dü- e, dünyanın en önemli şeyi falan. Ama e, e, kolay bir şekilde yapılabiliyormuş yani. Abi bunlar nedir? Koruma üç, bir dakika, dandik bir şey var mı? Su adaptasyonu yani suyun içinde konuşacak değiliz. Su diskleri falan kalsın. Ee, ben şuraya kazmaya gidiyorum abi. Buradan altın çıkabilir. Başta çıkabilir yani. Ananı satayım chest. Chest'i görünce ben oda odaklanmam gidiyor abi. Anasını satayım. Bu ne lan? Aa, chest'leri chest'leri çalacağım beyler, iyi izleyin. Ananı satayım. Bunlar özel canavar chest'miş. Aa. Almayacağım artık. Almayacağım. Vallahi almayacağım. Baydı çünkü. Abi burası o aynı mekanmış. Çık, yemin ediyorum tüylerim diken diken olmadıysa şerefsizim abi. Çok korktum şu anda. Onlar yanıma gelecek diye çok korktum da bu ne? Bir U yapalım. Bu ne? Jasper block. As bu ne lan? Aa, koyulmuyor. Hitman bloğu gibi bir şey lan bu. Sp- Spider-Man'in özel gücü sanki amına. Neyse. Şöyle gidelim. Abi ya yemin ediyorum var ya, ilk defa bu kadar çok gerildiğimi hatırlıyorum ya. Abartmıyorum beyler, ciddi söylüyorum. Çok çok gerildim şu anda. Tüylerim diken diken. Daha ilk bölümde böyle actionlar yaptıysak beyler, e, bütün şeyi kendinize saklayın ve sadece izleyin. Size bu seriyi çok çok sevdireceğim. E, bu bölümü kısa tutmak istiyorum. Bu bölüm nasıl olacak biliyor musunuz? E, bu bölüm e, bu bölüm arkadaşlar şey tarzı oldu. Yani yakında gelecek tarzı. Yani bu ne lan? Ha ha bunda ana burası spam noktası galiba. Ee, yani bu ne demek oldu? Ee, bu ne demek oldu? Ee, yani yakında gelecek. Haftada iki bölüm yüklerim büyük ihtimal arkadaşlar. Bundan sonra da büyük ihtimalle Hunger Games gelir. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, beni beğenmeyi unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Videolarımızı paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bana önerilerinizi yazın bu Hexxit hakkında. Ben de öğreneyim ve sizin önerilerinizi ya sizin bir de konuşabilsem, yeminle bir de konuşabilsem. Saat şu anda gecenin üçü. Ben video çekmekle uğraşıyorum. Ben crazy'yim. Kafadan crazy'yim. Ee, yatağımızda yatarken bitireceğiz. Ee, haftada iki bölüm yüklerim büyük ihtimalle. Ee, dediğim gibi arkadaşlar haftada iki bölüm falan gelir yani. Bundan sonra Hunger Games falan filan Yeminle ben bu Hexxit'e bayıldım. Büyük ihtimalle arkadaşlar iki sezon daha falan çekeriz yani ciddi anlamda. Yorum da atın, sizin dediklerinizi falan yapacağım. Ee, çünkü tam bilmiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi oyunlar. Hoşça kalın arkadaşlar.